Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam.
Bugün sizlerle birlikte çöp adam oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Adam asmaca yani. <laughs>
<laughs> Çöp adam değil bunda da adam asmaca.
Adam asmaca.
Evet arkadaşlar, tablette bir oyun var. Değil mi? Adam asmaca ismi.
Evet.
Buradan kızlar kelimeleri bulacaklar. İlk başlıyorsunuz.
Taş kağıt makas.
Şu an ikisi de aynı seviyede.
Taş kağıt makas yapın. Hadi ilk önce hanginize başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Bu sefer ben ona yapacağım.
Tamam.
Onunla da yap.
Evet, Elif Doğa'yla da yap. Elif Doğa'yla da yap.
Şimdi. Elif Doğa'yla da yap.
Tamam. Hadi.
Unuttu.
Taş kağıt makas.
Aferin.
Ya.
Benim kızım yendi. Tamam. Hadi ilk soru okuyun.
Akdeniz'e özgü yoğun kokulu bir baharat.
Sen bana niye bakıyorsun bu?
Yapmaya çalışıyor. Sen yapacaksın.
Evet, sen yapacaksın bunu.
Aa yok. Şimdi. Aa yok sen.
Defne şöyle yapıyor. Biz oynadık, 36.
5 harf.
seviyedeyiz.
5 harf.
36'dayız. Defne harflere sıklıyor bilemediğini. Hadi biraz hızlı.
Evet Defne.
Hangisi? 5 harfli.
Tamam, bilmiyorum. Harfleri tıklayacaksın ya, hani bulacaksın ya.
E var.
Tamam, devam et. E varsa ben de yapıyorum.
K var.
K de var. Evet, gayet iyi gidiyorsun. Çok kolay. Kelime oluştu zaten bak.
K.
Buldum.
K.
Şey mi?
Hayır, sen karışmıyorsun.
Kek.
K. Baharatlardan say.
Kekik. Kekik.
Evet, bildim.
Evet, bildin. Şimdi oku.
Milli ve dini günlerde kutlanan özel gün. Milli ve dini. A vardır. <laughs> Milli ve dini günlerde kutlanan özel gün.
Tabii. Ya. Anladım ya.
Yani Duru.
Ne?
Aa söylemek gerek. Bunu çok kolaydı. İkinci harfin, ay birinci harfini söyleyeyim mi?
Milli ve dini
Birinci harf.
Ne ki? Milli dini.
kutluyoruz ya. Onlar ne oluyor? Genel toplamadı.
D.
Ne oluyor?
<laughs> Yok kafa. Bence şu an kafa.
Bir dakika, ben biliyorum.
<laughs> Biliyorsan <laughs> biliyorsan niye yapmıyorsun?
Dur ben söyleyeyim mi? Dur.
Hadi. Milli ve dini.
<laughs> Ya bilmiyor ya.
Şu an. Beyni durdu şu an.
He, bayram bayram. Değil mi? Bay, re.
Evet.
Anne tıklasana. <laughs>
Ben ilk H harflerinden baktım.
Bayram.
Ver.
Sorular çok kolay.
Kahve nokta nokta den gelir.
Nokta nokta ya.
Duruyor. Defne de çok zor çıkıyor ama gerçekten. Tamam, ben bunun ne olduğunu biliyorum da.
Ne?
Tamam, bir tane harf söyleyeyim sana.
E var, E var, E var.
Evet var zaten. Bir de Y.
Y var, tamam. Y. Y de var.
Bu bir şey.
Y. Ya hayır dur.
Buldum. Buldum.
Ç.
Ben şuraya yazayım.
Bakmıyorum.
Şey mi anne?
Y. T. Ya buldum. Anne. Ya.
Birlikte Yemen.
Neymiş? Kahve Yemen'den gelir diye bir...
Yemen ne demek?
Ama sen yazıyorsun.
Evet. Ne?
Ama sen oraya yazıyorsun anne.
Tam yazıyorum. Ben şey yaptım.
Anne bak çok zor olanları yaz.
Sana ya sen şu an işte o kelimeyi bilmeyebilirsin.
Bilmiyorum ya.
Tamam hadi. Sıra Duru'da.
Hayatta en hakiki mürşit
Nokta nokta.
nokta nokta.
Duru.
Bir ipucu versene.
A vardır.
Hayatta en hakiki mürşit.
A var.
İ.
Okuyan mı?
İ. İ ile başlıyor.
İnsandır.
Hayır.
Bilmiyorum.
Hayatta en hakiki mürşit ilimiz midir mi? İlimiz
İlimiz değil. Evet doğru bildin. L de harfi de var.
ilimen. Yok.
<laughs> Söylemeyeceğim.
İli M var ama değil mi?
İlim.
İlimdir.
Evet.
Heh buldum. İ R. Evet, ilimdir.
Sorular kolay.
Ne yapayım?
Oradan çık anne, yine oraya gir. Orada ha.
Tamam. Antik Yunan'da yaşamış bir
Tarihçi.
tarihçi.
Antik Yunan'da yaşamış bir tarihçi.
Bunu kim bilecek ben de bilmiyorum. Anne.
Herodan.
Hero.
Herodas.
Sessiz olun. Ya.
Herodos. Herodos.
Anne söyleme yeter. Hayır son harf kaldı
Herod.
Herodot.
söyleme.
Tamam söylemiyorum.
Herod.
Söylemeyeceğim.
Herod.
Tıkla Defne bulduysan.
Herodot. Herodot.
Tamam hadi tıkla.
Hayır!
Söylemedim. Herodot. Evet.
Burada tabletle oynuyor.
Şu an berabersiniz değil mi? Bilemeyen olmadı.
Neden seninki? Neyse.
Bak seninki de öyle. En yaygın kedi cinsi. Ya çok kolay ama ya.
Ne?
Uyu. Tekir.
Tam yap bakayım.
Uyuz mu? Uyuz olabilir mi?
<laughs>
Al
Elif daha iyi bir
Şey değil.
8.
kere şey tırmalamıştı uyuz kedi.
Kilit mi?
Bitti.
Bildin mi? Aferin sana.
Ya
Anne bu çok kolay.
E tamam, daha iyi.
Daha iyi değil.
Sana bence hep kolay geliyor. Defne hep zor geliyor.
Birleşik Krallığın en büyük kısmı.
Baksana ya.
Baksana.
Bana öyle gelmesi gerekiyor.
İşte tam tersi oluyor.
E var diyeyim.
Neydi?
E var.
Soru bir saniye neymiş?
Birleşik Krallığın en büyük kısmı. K. K de yok.
Charles.
T. T var.
Birleşik Krallığın en büyük kısmı.
T ve E var. T, E.
Tamam.
S. E bunun şeyi yok. Şapkası yok.
Şöyle o herhalde aşağı düşecek galiba köprüden.
Evet tamam.
Tabii ki bence öyle.
Önüne engel çıkıyor.
Evet.
3 canın kaldı bak yazıyor işte.
Şey,
Anne senin 6 canın kaldı.
Ha.
oradan mı anlıyorsun?
5 canın kaldı anne.
L var. R var mıdır? R'yi tıklasana anne. Nere?
Var tere diye sonu.
R. T.
Buldum.
T. T.
Söyleyeyim mi?
Hayır söyleme hayır.
Ne oldu? Aha, şarjı bitti bunun.
Bir söyleyebilir miyim?
<laughs>
Bir dakika kameraya bir söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım kameraya doğru.
İ var, İ var.
Evet.
Bir can. Ne var?
Susun tamam mı?
İpucu versene ya, bilmiyorum.
Ülke. Bu kadar.
Hı.
Ama yabancı ülkeleri bilmiyor ki Defne.
Ya bilir Defne, İngilizce ne? Bu kadar yani bir zahmet bilsin yani.
İngiltere.
Heh bir zahmet Allah'ıma şükür.
<laughs> Bildi, aferin sana. <laughs>
Mersin'e özgü dürüm yemeğin ismi.
Tamam, ne?
Döner.
Hayır.
Tavuk dürüm.
<laughs> Hayır. Mersin'e özgü.
A var, E yok. <laughs> Ne var? O zaman R de var.
Evet, devam.
R veya K vardır.
Dikkat et. Kaç tane hakkın kaldı? 4 tane.
Çok.
Bir dakika. Mersin'e özgü dürüm yemeğinin ismi.
Ü vardır.
Ben Mersin'de değilim ki. Mersin'de de yaşamıyorum.
Mersinli olman gerekmiyor ki ama senin de yediğin bir şey. Hatta babam bazen böyle sipariş ediyordu. <laughs>
Çiğ köfte değil.
Değil.
O zaman ne?
T ile başlıyor. Bak sana ipucu verdim.
Hamburger mi?
Başka da söylemeyeceğim. Ve Defne'ye de sonra bir tane ipucu vereceğim.
Tantuni.
Tantuni ne ya?
Tantuni.
Nasıl yazılıyor? Tantuni.
U.
Uni.
Anne o ne?
U I.
Tantuni. Dürüm şeklinde. Yedin de hatırlamıyorsundur.
Ya bu ne ya? Bana da çıksın ya böyle.
Birkaç on yıl önce çok popüler olan bir çizgi film. Manifest. <laughs>
Ne alakası? Çizgi film diyor.
Ha.
Birkaç yıl önce çok popüler olan.
Ya bana da böyle zor çıksın.
E ne ki bu? Sen nereden bileceksin ki? Şu an benim de aklıma gelmedi.
Hello Kitty, Kuromi.
Yap bakalım. Ne alakası var? Çizgi film. Hayır.
Stitch olmaz.
Hayır. Birkaç yıl önce diyor. Çok popüler olan bir çizgi film.
Ne olabilir?
He, buldum. Sana da bir ipucu vereceğim. Sadece P.
Ay, nerede? Baş harfi.
P. Evet. Baş harfi P. Şimdi aklıma geldi.
P nerede?
Ama bu sizin zamanınızda yoktu ama duydun adını.
Aynı artık yok.
Evet, sana da ipucu verdi. Ablana da vermiştim.
Buldum. <laughs> Pokemon.
Evet. Heh.
Biliyorum, çok kolay.
Ya bilmeyen hiç yok.
Kristof Kolomb'un doğduğu İtalya şehri.
Kristof Kolomb'un doğduğu İtalyan şehri.
İtalya şehri ne? New York? Yok. O şey.
Tamam, gir bakalım harflerine.
K vardır ya.
İpucu vermeyeceğim artık.
Nerede var bak?
<laughs>
<laughs> Şimdiye kadar tıkladım bütün harfler.
K de vardır.
<laughs> K de vardır. Hadi.
Al L, ay R de vardır. R, R, R. R. Bak bana yine biliyor.
Bir dakika dur. İtalya şehri saysan anne.
R var.
S yap bakayım. <laughs> Yok hiç.
R, R var, R var, R var, R var. R var.
Bak D mi C mi? Baş harfim D. Ya İ'ye bastım yanlışlıkla ya.
<laughs> Neymiş cevap A yazıyordu. Niye bak şey yaptın? Herhalde o kelimeyi bulana kadar başa dönecek.
Evet. Ama anne direkt kapatacağım. Tamam mı? Çünkü bakmış olacağım.
Tamam, hangi harfleri yaptığınız bak gözünüzün önüne getirin.
Ben bir tane daha yapmıştım. Gitti.
Tamam.
Cevabı göremedim.
Tamam, şimdi 1-1 oldunuz.
D var, D yok.
3 kere bilemeyen kaybetmiş oluyor.
E, A, N, L. L yok. Bir dakika.
Ya ne ki bu arkadaşlar, siz yorumlara yazın ne olduğunu.
M yok.
Hadi.
C.
Kristof Kolomb'un doğduğu İtalya şehri.
C. C, E, N.
Dene bakayım.
N, A.
Demedim ki.
Ya anne senin yüzünden kaybettim.
Ben onu demedim ki. Ben P dedim ağzında.
Söyledin.
P yaptım. Sana da söyledim ama biraz önce. Sen yanlış anladın.
C. C nerede C?
Ya söyledin ama ya.
P nerede?
<laughs> Olmamış. Bak o da değilmiş. <laughs>
Bas bas rastgele.
Tamam, olmayanlardan gireceğim.
Anne beni kaldır.
Hadi bas çabuk bas Defne.
M harfini girmişti ama.
Hayır kapat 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 kapat.
M.
Anne. Haksızlık. Bakalım olacak mı? Bakalım.
Evet. Şu an bir saniye 2-1 mi bilemediniz oldu? Yoksa 2-2 mi?
Hayır ben bir.
Hayır, biraz önce 2-2 ikiniz şu an.
2 2 2 2 2 2.
Evet iki.
2. Ya ama bu son hakkın, karışmayacağım. Bir strateji oyunu. Çok kolay.
Anne bak sus.
Ablan hatta bana soruyor anne sen.
Anne oynuyor.
Bakalım. Buldun Defne baş harfini falan bayağı.
Satranç.
Oku.
Gezegen olup olmadığı tartışmalı olan hangisi?
Anne söylemeyeceksin.
Hangisi? Karışmıyorum.
Yok. Ne var? A var mı?
Ya ya ya.
Yok. E var? Yok. Benim başka bildiğim gezegen yok ki. Bu ne?
Var gezegenler.
Ben yapayım mı?
Yapma. Anne kopya ver.
Sen buldun mu?
İki tane harf buldum.
Harf değil, kelimeyi buldun mu? Tamam, kelimeyi bulduysan söyleyeceksin.
Anne ilk harfini onu söyle bulurum.
P.
Ya işte ben P'yi ve şeyi buldum.
P nerede?
Ama söyleme daha.
P, Ü, P, Piranüs. <laughs> Piranüs.
Aklına gelmedi mi hala?
Ya bir tane tıklamak istiyorum.
Tamam, senin aklında var mı kelime?
P.
Bir tane ama söyledi.
Tamam, geçiyoruz bunu zaten. İkiniz de bilemediniz.
Tam bu bende işte.
Kimse bilemez.
Sıra Defne.
Çeşidi.
Bir modern dans çeşidi.
Yazık hatayı çocuk bile yapmaz.
<laughs>
Zaten o çocuk.
Bunu bilemedin olarak sayıyorum. Tango.
O tango diyecektim.
Evet, bilemedin olarak saydım zaten. Bilemedin. Tango. G'ye gir. Buna geldik.
Kanalımıza abone olun.
Bildirime basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.